Ebru Şallı'nın eşi Uğur Akkuş, bankadan çektiği 30 milyon TL'lik kredinin 1 milyon 500 bin TL'sini ödemediği için icralık oldu. Akkuş'u iş yerinde bulamayan haciz memurlar ve avukatlar, Şallı'nın evine gitti. Ancak Akkuş'a ulaşmaya çalışan haciz memurları karşılarında Şallı'nın eski eşi Harun Tan'ı buldu. Yapılan araştırmada Şallı'nın boşandıktan sonra ikamet kaydını değiştirmediği, bu yüzden de karışıklık olduğunu tespit etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eski manken Ebru Şallı'nın kocası Uğur Akkuş, bir bankadan çektiği 30 milyon lira kredinin 1 milyon 500 bin lirasını ödemeyince hakkında icra işlemleri başlatıldı. Haciz işlemleri için polis ve avukatlar, Akkuş'un Arnavutköy'deki iş yerine gitti. Ancak Uğur Akkuş'u iş yerinin kapalı olduğu görüldü. Bunun üzerine eşi Ebru Şallı'nın adresine gidilmesine karar verildi. Ebru Şallı'nın kayıtlarda görülen Beşiktaş'taki adrese gidildiğinde ise haciz memurlarına kapıyı Şallı'nın eski kocası Harun Tan açtı. Yapılan incelemede Ebru Şallı'nın Harun Tan'dan ayrıldıktan sonra ikamet kaydını değiştirmediği tespit edildi. İcra memurları ve avukatları adreslerde tutanak tuttuktan sonra ayrıldı. Yaşanan karışıklık sonrası Harun Tan, Uğur Akkuş ve Ebru Şallı'dan henüz bir açıklama gelmedi. 2002 yılında evlenen Harun Tan ile Ebru Şallı çifti 2013 yılında evliliğini noktaladı. Evlilikten iki çocukları dünyaya gelen çiftin küçük oğlu Pars, 9 yaşında kanser nedeniyle yaşamını yitirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.